Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi benim yemliğim nerede? Tuttum burada. Şunu bir alayım. Oo, da annem şey yemiş. Nedir ismi? Kestane, kestane. Kestaneleri yemiş. Peki. Sakin, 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 sakin oğlum, sakin. Tamam hadi, tamam, tamam. Tamam, tamam. Gel. Herkülü. Eşek sıpası. Çoktandır sahalarda yoksun ha. Şimdi bazı kardeşlerim demiş ki abi bölüğü de çek. Mardinleri yemledikten sonra arkadaşlar bölüğü de videoya dahil edeceğim. Yani bu videoda hem Mardinleri hem de bölüğü, ikisini de bir arada göreceksiniz. Yeni yakalamış olduğumuz bir kuş vardı. Ona detaylı bir şekilde bakarız. O gün detaylı bir şekilde bakamadık. Yakaladık. Çünkü eve gelmem gerekiyordu. İşim de acildi. Baya bir zaman kaybettim orada. O kuşu yakalayana kadar epey bir zamanımız geçmişti. Bu yüzden detaylı bir şekilde yakalamış olduğumuz kaçağa bakamamıştık. Bugün inşallah ona bakacağız. İkincisi şöyle bir şey söyleyeceğim. Dün farkındaysanız şu sabuni çok hastaydı arkadaşlar. O ilacı övdüm ya size hani. Bakın bugün dikkat edin. Arada belki 12 saat ya geçmiştir ya geçmemiştir. Bak şu an kuş gayet sağlıklı bir şekilde yemini yiyor. Yemin ederim gerçekten bu ilacı çok beğendim ya. Vallahi billahi çok beğendim ya. Abi ben yani bana yararı olmayan bir şeyi neden öveyim ki? Ne gerek var? İlacın ismini dahi şu an bilmiyorum. Ama gerçekten benim gidip oraya o ilacı ismiyle beraber alıp getirmem lazım. Almam getirmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kış ayındayız. Baya hep beraber baya bir fire vereceğiz. Bizim bu firelerin önüne geçmemiz gerekiyor. Var elimde şu an kullanabileceğim kadar var. Bakın şöyle bir şey ya. Zaten bazı arkadaşlar daha önce gördüler. Bak şu şekilde de görmüş olduğunuz gibi bu. Bu ama bu kutuyu o bana verdi. Bu kutunun içine döktü. Bana dedi ki 3 gün 4 gün boyunca şey yap. Bu arada Dolveni de eksik etmeyin. Arkadaşlar dolveni kesinlikle kümeslerinizde eksik etmeyin. Neden diyorum? Ateş düşürücüdür. Çocuklar üzerinde kullanılır. Eczanelerde satılır. Bunu muhakkak muhakkak kümeslerinizde bulundurun. Kuşlarınız ateşlendiğinde 3 gün, bilemediniz 4 gün sularına katıyorsunuz. Dolvenden sonra nedir? Kefir. Kefirden sonra kullanacağınız ilacı kullanabilirsiniz. Şayet ben ilaç kullanma taraftarı değilim. Yalnız kullanan arkadaşlar bu tarz bir şekilde kullanabilirler. Bakın Yogi çok kötüydü. Bak o sabuni çok kötüydü. Bak sabuni şu an su içiyor. Gayet de keyfi yerine gelmiş. Sağlıklı bir şekilde yürüyüp koşup geziyor. Şimdi bu eşek sıpaları yemeğini yiyorlar. Bunlar yemeğini yedikten sonra içeriye koyacağım. Bölüğü çıkaracağım. Videonun diğer kısmını bölükle devam edeceğiz. Yakalamış olduğumuz kuşu büyük ihtimalle kanadını açıp bölüğün içine salarım. Gitme olasılığı yüksek. Videoyu muhakkak sonuna kadar izleyip bir beğeni tuşuna basmanız yeterlidir arkadaşlar. Cansınız. Devam ediyoruz. Kediye dikkat, kediye dikkat, çatılarda geziyor, görüyor musunuz? Kedi orada çatılarda geziyor. Oranın kedisi mi acaba? Neyse ben kuşları bir salayım. Bir dakika gençler, bir dakika gençler. Kaçın, kaçın. Evet, aslanlar geldi. Aslanlar. O kim? Hangi beyaz la o? Takladan inemedi. Kim kim? Kuş sökük, sökük, sağlam sökük. Sakin, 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 sakin. Sakin. Sakin olun. Şurayı bir kapatalım. Var ya, bu yazın burayı size cennet yapacağım, cennet. Allah'ın izniyle, Allah kaza bela vermezse yaşarsak sizler için planlarım var ya muazzam olacak, muazzam. Bekleyin, babanız var ya size neler yapacak. Sizin için neler neler yapacak. Arkadaşlar bu kuş filo mu posta mı? Geçen yakaladığımız kuş. Kanadı açık mı la onun? He?
Postaya da benziyor, filoya da benziyor. Çözemedim. Şimdi onun kanadını açacağım. Yere salacağım. Şu an bile gözleri fıldır fıldır oynuyor. Gerçekten fıldır fıldır oynuyor. Kaçma planları yapıyor, farkındayım. Ama ben her risk adamıyım. Gerçekten risk adamıyım. Bu yüzden sizler için bunu yapacağım. Sizden ricamdır, ufak böyle beğeni tuşuna basıp videoyu da sonuna kadar izlesiniz. Şahane ötesi olur. Devam ki. Evet. Kuşun kanatları açık bir vaziyette şu an. Bu arada cinsini de bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim. Hadi bismillah diyek. Ya bizimdir ya elindir. Sağ ol. Baskıya bak, kara baskıya. Nasıl coşuyor. Kuşlar çok sabırsız. Uçmak için can atıyorlar. Kara ve kara şimşek yan yana gelmişler. %90 kara şimşek gidecek arkadaşlar. Kara şimşekte, kalemli de, gön akışlı da. Çünkü çok sayıda kuş var kümeste. Biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Bu yüzden biraz daha temizlik yapmam lazım. Biraz daha temizlik yapmam lazım. Aha kuş gitmiş. Aha buradaymış lo. Ulan dedim kuş gitmiş. Vay anasını. Kaldırayım mı? Valla kaldıracağım. Vallahi kaldıracağım. Ya gidecek ya kalacak. Ya gidecek ya kalacak. Ya gidecek ya kalacak. Şimdi de kendini belli edecek. Bu yüzden uçması lazım. Ya kalacak ya gidecek. Zaten uçan kuş. Gitme taraftarı değil pek. Benim onu zorla göndermemi bekliyor. <laughs> Vallahi benim onu zorla göndermemi bekliyor. Pek gitme taraftarı değil. Evet, ufaktan ufaktan kendini belli ediyor. Aha da gitti. Risk adamıyım abi. Kara. Şimşek o hepsini dökecekti. Risk adamıyım abi. Benim adım Sezgin. O uçkan kuş. Sağlam uçar. Kesinlikle sağlam uçar. Ne yapayım? He? Kuş çatıya çıktı mı var ya. Ama posta mı? Filo mu onu bilemedim.
<laughs> Ulan ben de bak geçen yakalamış olduğum yabanilerin arasındaki, görüyor musun? Zımba gibi. Çok güzel bir alaca posta. Sarı alaca. Bu da gitti. Düşecek. Düşecek. Ala düştü. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Öbür tarafta düştü. Neyse. Aha düştü aşağı gitti. Geçmiş olsun. Kuş düştü. Nereye düştü? Nereye düştü? Aa, orada duvarda yapışmış. Kuş kaçırdık. Kaçırmak için de elimizden gelen her şeyi yaptık. Eğer ki o kuş buraya gelirse o kuş bu kümeste kalacak artık. Bak o kadar net konuşuyorum. Yeter ki o kuş buraya, bu kümese gelsin bir daha. Bak oraya gitmiş. Burayı hiçbir şekilde bilmiyor. Bütün karar onun. Ya gidecek ya kalacak. Kararı ona bıraktım arkadaşlar. Bende zorlama yok. Bende hiçbir zaman zorlama yok. Bende hiçbir zaman zorlama yok. Bakalım ne olacak? Hep beraber izleyip göreceğiz. Ama oraya düştü. Burayı görmüyor şimdi. Kuşları görmemesi kötü. Oradan şu taraflara falan gitseydi kedi orada gerçi. Kuşlar oraya giderse kedi yer onları. Arkadaşlar kuş oraya asılı kalmış. Gidip yakalamaya çalışacağım. İnşallah yakalarım. Büyük ihtimalle fire vereceğiz ama inşallah yakalarım. Buradan düşersem var ya, kolumu, kafamı, ayağımı, her tarafımı kırar. %90 kaçacak da. Yanına yanaşabilirsem alacağım. Ama yanaşabileceğimi düşünmüyorum. Alabilecek miyiz? Tamam, yavaş hamlelerle. Yavaş hamlelerle. Hoppala, o gitti. Ha, tamam. Bekle orada bakalım. Allah var ya, benim işim değişti. Kendime macera arıyorum ya. Vallahi kendime macera arıyorum arkadaşlar. Ama benim adım da Kaçakçı Sezginse seni kimseye yem etmem. Benim adım Kaçakçı Sezginse.
Şu kaçtı. O da geri benim oraya attı. Ama oradan büyük ihtimalle yine atar. Geldi mi?
Evet.
Vallahi. Hani? Nereden? Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Sözünün eriymişsin. Ben de sözümün eriyim. Yemeğini yiyebilirsin. Helal hoş olsun. Sen oraya indin. Geri kalktın buraya geldin ya. İlk gün. Daha bugün seni bırakmışım. Geri kalktın buraya geldin ya. Seni canı gönülden tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla. Hoşça kal. Aziz Allah. Banga Şerif'te okundu. Hadi geçmiş olsun.